Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün de çalıştım. Allah bereket versin. Bunlar yıkanacak. Yarın yıkanacak bu taşlar. Bunlarda altın var, altın. Burayı oydum bugün. Bugün oydum burayı, sabah şuraya yatırdım. Buradan kürek kürek attım oraya sabah. İşçilerle de uğraşmadım. Allah bereket versin. Cenab-ı Allah'ım olmayanlara da versin. Bugünlük bu kadar emeğimin karşılığı. Allah.